Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta abi 16.000 kupa oluyoruz. Bugün yani yarım saattir falan kasıyorum. Videoyu açayım dedim şimdi. Abi 16.000 kupayız ya. Bir aralar biz 5000 kupa zor oluyorduk lan. Ne ara 16.000 olduk. Neyse abi. Şunları da alalım hemen. Şunu da aldık. İnşallah ölmeyiz. Yani bir zahmet ölmeyelim. Hadi buradan bir birincilik gelirse, bir birincilik geliyorsa o zaman direkt 16.000 kupa olmuş oluyoruz abi. Sezonda sıfırlanıyor zaten. Tamam abi, ben bunu aldım. Tamam. Bu da gitti. Tek yapacağım iş abi bir birincilik. Lütfen. Hadi hayal ettiğim gibi. Bir de merak ettiğimden abi Türkiye'de kaçıncı sıralamadayız bakacağım abi ona da. Öldük. 99'da kaldı. Bak göstereceğim şimdi. Net 99. Bak şimdi. Abi 15.000 <laughs> kafayı yiyeceğim şu anda. Neyse. Ya hayır. Ölmek istemiyorum. Neyse devam. 9 kişi kaldı abi. Ay güzel kaçtım. Hadi Nani alır bence. Bir yükle de dolaşmak istemiyorum.
Sen ne ara 5 oldun acaba? Sen şunu şöyle bir ye. Beni bir sal. Ya abi. Hadi 1 artı 1. Eksi 1. Lütfen 98. 2 kupa lan. Dördüncü olsak 2 kupa veriyor büyük ihtimalle. Dördüncü de. Abi yapacak bir şey yok. Pusacağım abi. Yapacak hiçbir şey yok. Hadi lan 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi direkt. Tam da 1, 1. O search var. Oo. Mükemmel gidiyoruz. Of. Çok iyi lan. İlk defa böyle oluyor. Zaten bu kadar hızlı gitmesi de bence şans. Neyse abi. Pusacağım dedim ben. Piper. Ay güzel vurdu. Çok güzel vurdu. Şans şöyle bir ye. Yemedin. Bunu yersin. Lütfen. Lütfen. Eksi yemeyeyim. Artı 2 büyük ihtimalle şu anda olduk. Aa, olmuşuz. Ve abi Azim'in sonucu 16.000 kupa. 16.000. Neyse. Açıyorum. Hadi. Bir 7 8 yazıyormuş. Hadi. 6 yazdım. Lütfen. Abi lütfen. Yıldız gücü de olur ama tek Brock'a verebilir yıldız gücünü. Hadi. Abi yavaşlatan toksit. Kullanmayacağım için işime yaramaz. Olsun ama. Bir bakalım. Güzel bir bence değil ya. Olsun, ikisi de var. Abi keşke Brock'un yıldız gücünü verseydin ya. Şuradaki dördüncü aksesuar zaten çıkardım. Neyse. Neyse şuna bir el atalım. Çift oynak. Tek mi çift mi? Tek mi çift mi? Çift olsun. Kullanışlı değil bence ya. Zannetmiyorum kullanışlı olduğunu. Diğer aksesuarı da deneriz. Hem daha hangisi daha iyi öğreniriz. Alırsın onu. Lan.
Şimdi deneyek abi. Aa, adam yavaşladı. Şu anda ben kalkan olsaydı kalkanı basacaktım. Canım bu kadar inmeyecekti abi. %0 resmen. Çok sıkıntı. Yapacak hiçbir şey yoktu bence. Sıfır aldık. Abi kullanışlı değil bence ya. Harbi kullanışlı değil. Abi, savaş topunda deneyelim bir de. Lütfen kupa kaybetmek istemiyorum. Daha yeni 16.000 olduk. Hemen şunu bir sıkalım bak. Denedim. O baya yavaşlıyor lan. Öldürdü ya. Pem hadi alırsın. Helal. Atar onu Pem. İnşallah. Çok zekice bir hamle yaptın ya Frank. Bayıldım hamlene. Tamam, bunu aldım ben. 116 canlı da kurtarmaz. Tamam. Neyse. Ye hepsini. Ultiyi basacak zannettim ya. Zaten mantıklı olan basmamasıydı. Mantıklı olmayan basmamasıydı. Basmadı. Geliyorlar. Bu maç çok kapışmalı abi. Savaş topunu kullanabilirsin ama hesaplaşmada değil ya. Harbi hesaplaşmada gitmiyor bu karakter. Yani ya hesaplaşmada da giden bir karakter ama işte iş yapmıyor burada. Şu aksesuarı kullanın. Maça gireceksiniz. Savaş topu. Varsa da. Bak dalsam ver bir. Aldım şu anda topu ben. Bak yedim fake'i. Orada Shelly var ya. Şimdi aksesuarım olsaydı ben basardım onu.
7. Nasıl? Uzatmalar güzel. Biz bu takımı alırız. Hadi lan. At oğlum. Bas. Helal. Hadi lan. Kim sıkıyor onu? Helal lan. Abi bizimkiler pasçı oynadığı için sıkıntı olmuyor da biz bu maçı kaybetmek istemiyoruz bence. Şöyle uçtum abi. Hadi. Abi mükemmel. Abi bence savaş topunda kullanın ama hesaplaşmada gitmez ya. Harbiden gitmez hesaplaşmada. 16.008 kupamızda olduğumuza göre. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.